Merhaba arkadaşlar, bugün size yeni bir video ile birlikteyim arkadaşlar. Size yeni bir video yaptım arkadaşlar. Bakın. Bir Transformers. Şurada Transformers annemi var. Decepticon. Köşelerde. Böyle. Gayet güzel. Şurada tekerleği var. İçine sokulup açılabiliyor. Ve robota dönüşebiliyor arkadaşlar. Böyle bir Transformers'ımız var. Bunun bir de malzemeleri var. İki roketi var arkadaşlar. Bu iki roketler. Bu iki roketler arkadaşlar. Bakın şuradaki köşeye şöyle tık diye takılıyor arkadaşlar. Bakın böyle bir roket oluyor. İsterseniz azıcık daha öne, isterseniz azıcık daha arkaya takabiliyorsunuz. İki köşeye de takabiliyorsunuz. Zaten iki tane var. Şöyle bir testeresi var. Şöyle. Şöyle de füze atarı var. Füzeyi arkadaşlar şuradaki gördüğünüz gibi takıyorsunuz. Ve şuradaki düğmeye basarak fırlatıyorsunuz arkadaşlar. Böyle yapıyorsunuz. Şu fırlatma yeri gördüğünüz noktaya tıklıyor. Böyle. Bu şurada bir delik var. Oradaki deliğe böyle takılıyor. Şöyle oluyor. Bunlar da zaten şöyle köşelere takılıyor. Arkadaşlar şimdi bu Transformers'ı robota çevirelim arkadaşlar. Başlayalım. 3, 2, 1. Arkadaşlar uçağı robota çevirdim arkadaşlar. Robot böyle bir robot oluyor arkadaşlar. Böyle bir robotumuz var. Fenerbahçeli. <laughs> Şöyle bir robot. Arkadaşlar sorarsınız bu silahlar nereye takılıyor? Hem de ben size göstermeyi unuttum. Şuraya roket takılıyor ya. Şu arkaya da şu testere takılabiliyor. Bakın. Şöyle. Ve arkaya da şunu roketi taktı mı şöyle bir şey oluyor.
Arkadaşlar bu fırlatma yerine bakın şurada kolunda bir nokta var. Buradaki noktayla şöyle takabiliyorsunuz. Böyle oluyor. Böyle oluyor. Bu kılıcı şuradan şöyle eline takabiliyorsunuz. Şöyle eline. Bunları ise şu kolundaki roketi takıp fırlatabiliyorsunuz. Eğer istemiyorsanız öyle bir şey, şöyle büyük bir silah yapıp iki eline tutturtabilirsiniz. Bakın şimdi. Şöyle bir silah yapılabilir. Şöyle kocaman bir silah. Şimdi arkadaşlar robot böyle böyle dururken şu silahı şuradaki noktadaki yere şöyle takarsanız hem yer kaplamaz hem de silah sırtında durmuş olur arkadaşlar. Arkadaşlar bugün size Transformers'ı gösterdim arkadaşlar. Transformers jet uçağını arkadaşlar. Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.